Arabasıyla Arda'ya çarpan üvey baba Arda'yı öldürmeye çalışıyordu. Kaçmak için her yolu deneyen Arda üvey babasını ısırdı. Isırılan üvey baba ise Venom'a dönüştü. Bakalım şehirde neler olacak?
Aha ezdim işte seni bücür, ezdim. Sonunda senden kurtulacağım. Bugünü göreceğim hiç aklıma gelmezdi.
Ha, kolum, bacağım, her yerim acıyor. Bana araba çarpar mıydı ya? Koskocaman örümcek adam oldum. Ama bir araba çarptı ve beni ezdi. Gerçekten bir böcek gibi ezildim. Hiçbir yerimi oynatamıyorum.
Merak etme oğlum, merak etme, geliyorum. Benim canım oğlum, üvey baban yardıma geldi. Bir ihtiyacın var mı? Kusura bakma ya oğlum, yanlışlıkla çarptım sana.
Yanlışlıkla mı çarptın? Bilerek çarptın işte. Senden nefret ediyorum. Beni niye kıskanıp duruyorsun? Of ya, şimdi ne yapacağım ben? Her yerim acıyor.
Nasıl yani oğlum, şimdi sen hareket edemiyor musun?
Hayır, her yerim acıyor. Hiçbir yerimi kıpırdatamıyorum. Babamı çağırır mısın buraya?
Yok yok Cici Arda, babana hiç gerek yok, öyle değil mi?
Ya ne yapıyorsun ya? Gelme üstüme, gelme, gelme.
Seninle iyi anlaşacağız benim cici oğlum.
Gelme diyorum sana, bak fena yapacağım seni, gelme.
Gel bakayım gel, seni hastaneye götüreceğim cici oğlum benim.
Yok yok istemez, gelme.
Ha, hadi bakayım, boğacağım seni, öldüreceğim. Sonunda senden kurtulacağım küçük bücür velet.
Hadi bak, hadi kurtulacağım buradan.
Hiçbir yere gidemezsin seni küçük velet. Üvey baban sana yardımcı olacak, merak etme oğlum.
Hadi hadi, hiçbir yerimi oynatamıyorum ya.
Sakin olursan hızlı biter. Hadi bakalım şöyle.
Hadi hadi. Hiçbir yerimi oynatamıyorum ya.
Amma ölmez şeymişsin sen ya. Hadi öl artık, öl. Allah, ne yaptın bana? Elimi ısırdın. Of, elim acıyor.
Sana az bile oldu ya. Arabayla bana çarptın, öldürmeye çalışıyorsun. Ayıp değil mi? Yakışıyor mu senin gibi bir adama?
Elim, elim, elim.
Az bile olmuş. Daha önce kimseye ısırmadım ama seni ısırdım. İyi ki de ısırmışım. Ölecektim ya.
Of, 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 elim acıyor, elim acıyor, elim acıyor.
Sen de amma abarttın he.
Yok yok, bana bir şeyler oluyor. Aa, ne oluyor bana?
Oo, üvey baba sana ne oldu böyle?
Bana ne yaptın böyle? Seni ısırdıktan sonra oldu.
Ama yani şey böyle olmaması lazım.
Ben neye dönüştüm?
Galiba, galiba benim oldun.
Arda, çok sinirimi bozuyorsun.
Allah, kaçalım buradan, kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Nereye gidiyorsun Arda? Bekle, ben de geleceğim, ben de. Bana ne yaptıysan çabuk düzelt bunu. Ne oldum ben böyle ya? Ne oldum, neye dönüştüm hiç bilmiyorum. Şöyle bir bakayım. Allah, bana ne olmuş böyle ya? Neye dönüştüm ben? Arda, seni döveceğim.
Allah Allah ya, çok enteresan bir şey oldu. İlk defa birisini ısırdım ve nasıl olduysa Venom'a dönüştü. Bu nasıl olur ya, nasıl olur? Dünyadaki en büyük düşmanım Venom'a dönüştü. İşte şimdi daha güçlü ve beni yenebilir. Eyvah, Ne yapacağım ben? Bence ben bir babamla zengin abinin yanına gideyim. Belki onlar düzeltebilir.
Ulan ya araba da burada kaldı. Ben ne yapacağım şimdi ya? Gel buraya Arda, öldüreceğim seni.
E oğlum bütün ev bu kadar mı? Eğer öyleyse bu Miray sana hiç yaramamış be. Ulan koskoca bir evde bir televizyon bir yatak mı olur? Nerede buranın mutfağı, buzdolabı?
İşte birader onlar yok. Evde hanım olmayınca yemekleri kendim de yapamıyorum. O yüzden kardeşim dışarıda yiyorum. Bak ne güzel tasarruf işte.
Ulan öyle tasarruf mu olur be? Bu nasıl tasarrufmuş arkadaş? Şöyle baksana hiçbir şey yok.
Tamam zengin ya, vurma yüzüme oğlum. Gidip alacağız bir şeyler.
Burası kışın çok soğuk olmuyor mu?
Oluyor kardeşim, ne yapayım? Ama evin güzel bir artısı var.
Allah Allah, neymiş o?
Yazın sıcak olmuyor.
Nasıl yani?
Evde eşya olmadığı için rüzgar her yere girebiliyor.
Ah seni bak kafa! Öyle şey mi olur? Hadi kalk gidiyoruz.
Hı, nereye oğlum?
Babacığım!
Hı, babacım mı? Nasıl yani? Ah, Allah! Ah, bu kim la?
Tanıştırayım kardeşim, bu benim oğlum Arda.
Arda mı? Oha, Arda'ya ne olmuş böyle?
Neyse babacığım sus sus sus, çok önemli bir konu var.
Ne oldu oğlum, sıkıntı ne?
Bu üvey baba var ya üvey baba.
Ee, yine sana bir şey mi yaptı?
Hemen alalım boyunun ölçüsünü.
Şey artık alamayacağız galiba.
Allah Allah, niyeymiş?
Ee, niye alamayalım?
Şey çünkü ben onu ısırdım ve nasıl olduysa o Venom'a dönüştü. Yani artık o da süper güçlü.
Ne?
Nasıl olur?
Arda oğlum ne yaptın sen ya? Çok kötü bir şey bu.
Evet farkındayım babacığım. Ne yapacağımı bilemedim, size geleyim dedim. Bana yardım edebilir misiniz?
Tabii ederiz oğlum ya, manyak mısın? Öyle değil mi zengin? Ederiz değil mi?
Ayıp ediyorsun oğlum, etmez miyiz? Ederiz tabii, ederiz.
Sen göster oğlum, biz zenginle her yardım ederiz sana.
Tamam o zaman babacığım, hadi bakayım beni takip edin. İşte maceramız başlıyor.
Bu velet var ya bu velet kesin eve kaçmıştır ha. Hoppa şöyle geçelim. Açıl be kapı açıl. Hadi bakayım şöyle. Gidelim bakalım güzel evimize.
Hı? Sen, sen, sen de kimsin?
Korkma aşkım, canım benim bir tane. Benim ben Ömer kocan.
Ay aşkım sana ne oldu böyle?
Senin şu bücür yaptı. Ama iyi yaptı ha. Bayağı güçlenmişim aşkım. Böyle duvarlara falan tutunabiliyorum.
Ay çok garip çok garip. Ee, sana ne oldu böyle şimdi? Ne deniyor sana?
Bir şey mi denmesi lazım güzelim? Ben yine aynı kocan, aynı Ömer. Ha sen farklı Miray, sen bilemiyorum.
Yok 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 ben farklı Miray değilim aşkım.
Tamam bakayım hayatım, neyse Arda buralarda mı ya? Ben şöyle bir etrafa dolaşayım bakayım. O bücür kesin burada bir yere saklanmıştır. Burada mı? Allah kahretsin, burada da yok. Nerede bu bücür? Nerede? Hiçbir yerde yok. Bulamıyorum bunu. Miray nerede bu?
Ay Ömer ne bileyim burada yok diyorum ya. Yoksa sen bana inanmıyor musun?
Aşkım şu anda kimseye inanmak istemiyorum ama yine de sana inanıyorum.
O var ya o kesin babasının yanındadır biliyor musun?
Ben de öyle düşünmüştüm. Ben bir oraya gideyim.
Hadi bakayım aşkım dikkatli ol. Şey para da verir misin?
Yatak odamızdaki pantolonun cebinde cüzdanım var hayatım. İstediğin kadar al oradan. Ben şu Arda'yı bulmadan içim rahat etmeyecek.
Zengin oğlum, hazır mısın bu savaşa?
Hazırım ustam, hazırım. Arda için her şeye değer. O bizim kahramanımız, gururumuz, onurumuz.
Yaşa be zengin, En kral adam sensin oğlum. Hadi gidelim.
Eyvah, bu adam evinden çıkıyor. Babacım sakın gelmeyin.
Hı, niye oğlum?
Çünkü bu Ömer denen adam buraya doğru geliyor. Bu mesele artık ikimizin arasında babacığım. Kapıları kapatın, sakın evden çıkmayın. Bu işi ben çözeceğim.
Tamam bakayım oğlum, sen nasıl istiyorsan öyle olsun bakayım. Kendine dikkat et.
Anlaşıldı babacığım, anlaşıldı.
Allah geçemiyorum. Neredeydi bu bücürün evi ya? Ayaklarım yapışıp duruyor. Aha işte orada. Bücür merhaba.
Merhaba Deli Venom. O zaman bu işi bitirelim mi, ne diyorsun?
İyi bakayım tamam gel buraya. Hızlı olsun hızlı bitsin. Hadi hadi korkaklık yapma in aşağıya hadi. Oho böyle seninle mi uğraşacağız aman aman.
Yo kardeşim, ben şu an seni yoruyorum.
Ulan be in aşağıya hadi be in.
Tamam bakayım, iniyorum, erkek gibi dövüşelim. İşte geliyorum Venom. Merhaba.
Şu hareketlere bak şu hareketlere. Şimdi seni ayağımın altında ezeceğim.
Bana hiçbir şey yapamayacaksın. Merak etme kardeşim.
Sen öyle san gel buraya. Hoppa yakaladım seni bücür ha. Ne yapalım şimdi sana ha? Ne istiyorsun? Kafanı biraz yerlere vuralım istersen. Al bakayım şunu al bakayım al al.
Bırak beni, bırak beni, ne olur bırak beni lütfen.
Ya atar gider yapıyordun, ne oldu Bücür he? Vurayım mı şimdi kafanı? Al bakayım şunu, al bakayım.
Lütfen bırak, bırak, bırak. Vurma, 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 ne olur vurma, vurma.
Bu yaptıklarından dolayı seni öldüreceğim şimdi. Al bakayım şunu al kafanı al bakayım.
Buradan kurtulmam lazım, ne yapacağım ben?
Üvey babandan asla kurtulamayacaksın evlat.
Vurma kafamı yere, vurma, göstereceğim sana. Allah! Birisi yardım etsin.